Değnek Ası, yaratıcılık, ilham ve yeni girişimleri temsil eden Değnek Ası kartında gökyüzünden uzanan bir el tasvir edilmiştir ve bu el filizlenmeye başlayan bir asayı tutmaktadır. Arka planda sıra dağların ve yemyeşil bir manzaranın bulunduğu bu kartta, enerjinin ve gelişimin sembolleri olan canlı renkler, kırmızılar ve yeşiller kullanılmıştır. Bu kart, kişinin hayatında yeni bir yaratıcı sürecin veya planın başlangıcını ve ani bir ilham anını veya içgüdüsel bir harekete geçme arzusunu temsil eder. Yeni iş fırsatları, girişimcilik veya kariyerde bir değişiklik anlamına gelebildiği gibi, kişisel gücün artması ve özgüvenin yükselmesi olarak da yorumlanabilir. Ateş elementiyle ilişkilendirilen değnekler serisi, tutku, enerji ve hareketi temsil ettiği için yeni bir romantik başlangıcı veya mevcut bir ilişkide tutku dönemini de işaret edebilir. Kısaca, Değnek Ası kartı tarot okumalarında pozitif bir kart olarak kabul edilir ve yeni başlangıçlar, yaratıcılık ve enerji dolu bir dönemin habercisidir. Kartın ters gelmesi durumunda enerji eksikliği, yaratıcılıkta tıkanıklık, ilhamın kaybolması veya başlayan bir şeyin sona ermesi olarak yorumlanabilir. Başlangıç aşamasındaki heyecanı kaybetmemek veya fırsatların kaçırılması uyarısını göz önünde bulundurmak önemlidir.